Kafkas Dernekleri Federasyonu ve Çerkes Kültür Evi'nin katkılarıyla İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin desteğini alarak Taksim metrosunda açılan sergimizdeyiz.
Çerkes sürgününün yüz elli yedinci yılı o üzücü ve üzüldüğümüzü düşünmüş olduğumuz olayın o elem verici zaman diliminde Çerkes Kültür Evi'nin katkılarıyla yapmış olduğumuz bir sergideyiz.
Beraberce anacağımız bugünü bu yıl İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin de katkısıyla Taksim metrosunda açtığımız bu sergiyle gerçekleştireceğiz.
Çerkezler yüz elli yedi yıl önce yaşadıkları büyük acı sonrasında dünyanın dört bir yanına sürgün edildiler. Ancak umutlarını hiçbir zaman kaybetmediler.
yirmi bir Mayıs'lar bizim için sadece bir anmanın ötesinde bir anlam ifade etmeye başladı son yıllarda. Artık Çerkes halkının diasporada yaşasa bile kimlik bilincinin, kültür bilincinin ve tarih bilincinin e, simgesi olmaya başladı.
Çerkezlerin tarihte silinmesi için Çarlık Rusya'nın yapmış olduğu katliamın hatırlanma günüdür.
KAFFED olarak bizim sloganımız her yirmi Mayıs'ta Karadeniz'in iki yakasını dedik. Malum pandemiden dolayı iki dönemdir gidemiyoruz, iki senedir gidemiyoruz. Ee, bu sene de Taksim metrosunda İ B B'nin desteğine çok ciddi bir sergi var. Sürgünle ilgili ilk defa böyle bir yer tahsis edildi. Soykırım ve sürgün adı altında. Kendilerine teşekkür ediyoruz. İnşallah bu acılar e, daha fazla yaşanmaz, biter. İntikam değil, adalet istiyoruz. Teşekkür ederim.
Taksim metrosunda KAFFED'in düzenlemiş olduğu anma etkinlikleri kapsamında resim ve fotoğraf sergisi düzenlendi. Pandemi nedeniyle maalesef böyle e, yapmak zorunda kaldık. Bunu daha önce Kefken'de yapılıyordu. Burada bu resim sergisine emek veren tüm hemşerilerime teşekkürlerimi iletiyorum.
Bugün Çerkes Kültür Evi'nin önderliğinde KAFFED Federasyonu'nun başkanlığında gerçekleştiren bir sergideyiz. İstanbul'da, Taksim Meydanı'nda en anlamlı yerlerden biri olduğunu düşünüyorum ben. Bunun için de gerekli çalışmaları yapan bütün başkanımıza, federasyon başkanımıza teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Geçmişin ve geleceğin bir arada yaşayabileceği bir toplumu inşa edebilen biz Çerkesler, başka insanlara da örnek olabilmenin sanatla, İnsanları anlayarak intikam duygusundan tamamen kopmuş ama sürgünün ve soykırımın tanınarak ve geleceğe sağlıklı bir adım atarak var olabileceğini hepimiz çok iyi biliyoruz.
Bundan sonra dünyada hiçbir halk bu tür bir trajedi yaşamasın, hiçbir halk soykırıma uğramasın, hiçbir halk kendi vatanından uzak diyarlarda yaşamak zorunda bırakılmasın.
İstanbul'da insan sirkülasyonunun çok fazla olduğu Taksim metrosunda açılmış olan sergimiz yirmi bir ve yirmi sekiz Mayıs tarihleri arasında olacaktır. Hepinizin katılımını bekliyoruz. Teşekkür ederiz.
Çerkes soykırımı ve sürgününü unutmayacağıma ve unutturmayacağıma söz veriyorum.
Çerkes soykırımını ve sürgününü unutmayacağıma, unutturmayacağıma söz veriyorum.